Merhabalar, ismim Bayram. Yaklaşık 20 senedir yurt dışında yaşadım. Profesyonel olarak 3 senedir İngilizce eğitim veriyorum. Bugün am is are'ları öğreneceğiz. İlk başta am is are'ların Türkçe anlamını, sonra zamirleri ve hangi zamirin hangi am is are'ı aldığını öğreteceğim. Ve daha sonra am is are'larla nasıl yüzlerce kelime kurabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız hadi başlayalım. Türkçe'de ne anlama gelir am is are'lar? Türkçe'de ım, üm veyahut da um anlamı katan, yani ben öğrenciyim, sen mutlusun, o doktor, biz öğretmeniz, siz yorgunsunuz, onlar evdeler anlamını katıyor. Türkçe anlamını öğrendik. Şimdi hadi am is are'lara geçelim. İlk başta arkadaşlar zamirleri yani pronounsları öğreneceğiz. I, ben, you, sen, he, o erkek, she, o kadın, it, o cansız. You, siz, sizler, we, biz, they, onlar. Şimdi bu zamirleri öğrendikten sonra bu zamirlerin yanına gelecek olan olma fiili yani am is are'ları öğreneceğiz. I am, you are, he is, she is, it is, you are, we are, they are. Şimdi arkadaşlar öğrendik mi bunları? Hangi zamirin hangi am is are'ı aldığını öğrendikten sonra şimdi bunun yanına ya isim ya da sıfat gelecek. Örneğin I am tall, you are short, he is smart, she is beautiful, it is dark, you are sick, we are teachers, they are engineers. Ayrıca bu am is are'ların yani özne olarak örneğin isimler de gelebilir. Ahmet is smart. Yani Ahmet he olduğu için is geliyor. Veyahut da my car is red. Yani benim arabam kırmızıdır. Burada da araba it cansız olduğu için is yardımcı fiilini alır. Mesela my girlfriend is beautiful. Benim kız arkadaşım çok güzeldir. Burada da o kadın olduğu için is yardımcı fiilini alır. Evet, bir de negatif cümle yapısına bakalım. Örneğin I am not tall. Ben uzun değilim. Burada da gördüğünüz gibi yine pronoun ilk başta geliyor. Daha sonra yardımcı fiil geliyor. Yardımcı fiilden sonra not ve daha sonra isim ya da sıfat geliyor. Yani çok basit. You are not short. Sen kısa değilsin.
He is not smart. O akıllı değil. She is not beautiful. O güzel değil. It is not dark. O esmer değil. You are not sick. Siz hasta değilsiniz veyahut da sizler hasta değilsiniz. We are not teachers. Bizler öğretmen değiliz. They are not engineers. Onlar mühendis değiller. Yine aynı şekilde özne olarak isim de gelebilir bunun yanına. Örneğin Ahmet is not smart. Ahmet akıllı değildir. Veyahut da my girlfriend is not beautiful. Benim kız arkadaşım güzel değildir. Negatif cümle yapısını öğrendikten sonra şimdi am is are'larla nasıl soru sorulacağını öğreneceğiz. Hemen hadi ona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de am is are'larla nasıl soru soracağımızı öğreneceğiz. Burada da gramer yapısı olarak gördüğünüz gibi yardımcı fiil başa geliyor. Daha sonra zamirler veyahut da isim yani özne geliyor. Ondan sonra sıfat veyahut da isim gelecek. Örneğin am I tall? Ben uzun muyum? Are you short? Sen kısa mısın? Is he smart? O akıllı mı? Is she beautiful? O kadın güzel mi? Is it dark? O koyu mu? Are you sick? Siz veyahut da sizler hasta mısınız? Are we teachers? Bizler öğretmen miyiz? Are they engineers? Bizler mühendis miyiz? Şimdi bir de soru takıları takarak nasıl soru soracağımızı öğreneceğiz.
Evet, hemen gramer yapısına bakalım. İlk başta question mark yani soru takısı dediğimiz soru cümleleri geliyor. Hemen ardından am is are'lar geliyor. Am is are'lardan sonra zamirler, zamirlerden sonra sıfat veyahut da isim geliyor. Evet, hemen örneğine bakalım. Why am I here? Ben neden buradayım? Why are you sad? Sen neden üzgünsün? Why is he late? O neden geç? Why is she hungry? O neden aç? Who is it there? Orada kim var? Where are you from? Neredensin, nerelisin? Where are we now? Biz neredeyiz? Why are they sad? Onlar neden üzgünler? Gördüğünüz gibi gramer yapısı değişmiyor. İlk başta soru takısı, sonra am is are'lar, sonra zamirler, pronounlar, ondan sonra isim ve sıfatlar gelebiliyor.
Gramer yapısını öğrendikten sonra sadece sıfat veyahut da isimler ezberleyerek bunlarca yüzlerce cümle kurabilirsiniz. Örneğin, I am short, I am smart, I am beautiful, I am dark, I am sick, I am teacher, I am an engineer. Yani sadece şu cümlenin şurasını değiştirerek yani yüzlerce böyle cümleler kurabilirsiniz. Mesela you are short, sen kısasın. You are smart, sen akıllısın. You are beautiful, sen güzelsin. You are dark, sen esmersin. You are sick, sen hastasın. You are a teacher, sen öğretmensin. You are an engineer, sen bir mühendis. Gördüğünüz gibi sadece zamir veyahut da zamirin yanına gelen am is are'ı öğrendikten sonra daha sonra isim veyahut da sıfat ekleyerek bunu farklı bir sürü cümleler haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, lütfen üye olmayı ve likelamayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.